Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte iki D gravür takım yolu nasıl oluşturulur onu göreceğiz. Sağ taraftan yeni katman ekle diyorum. iki D oluştur'a giriyorum. Buradan yazıyı seçiyorum. Yazımı sol taraftaki boşluk yere yazıyorum. Gördüğünüz gibi. Yazım gelmiş oldu buraya, Proaktif Teknoloji. Buradan yazı tipimi değiştirebilirim. Ben yazı Y'de otuz beş milim kaydırmak istiyorum yazımı. Bu şekilde kaydırdım. Tamam dedim. Alt tarafta, sol alt taraftan C A M ağacına giriyorum. Makine ayarıma giriyorum. iki eksen frezeyi seçiyorum. Buradan geometri seçiniz diyor. Atımız gizliyorum. Komple yazdığım yazıyı seçiyorum gördüğünüz gibi. Tamam dedim. Sonraki dedim. Hızlı yaklaşma mesafeme iki milimetre veriyorum. Parça üstü mesafeme bir milimetre veriyorum. Üst noktaya sıfır dedim. Toplam derinliği yazı ne kadar girsin. Derinliğine de sıfır nokta beş dedim. Onda beş girsin dedim. Sonraki dedim. Buradan iki D gravürümü seçiyorum. Sonraki dedim. Buradan takımımı yazabilirim. Üçlük küre yazayım. Üç radüsüne de bir buçuk yazacağım. Veya takım beşikten ve takım da konik takım da seçebilirsiniz. Sağ taraftan devir ilerleme verebilirsiniz. Takım numarasından magazin numaramı ayarlayabilirsiniz. Buradan toplam derinliğini verebilirsiniz. Unsurlarda vermiştik gördüğünüz gibi. Makine sırasını ayarlayabilirsiniz. Gelişmiş ilerlemesini ayarlayabilirsiniz. Finish dedim. Oyma işlemine geldim. Sağ tuş yaptım. Takım yolumu hesaplatıyorum. Yazdığım yazıyı gizliyorum bu şekilde. C T R L bir yapıp karşıma alıyorum. Gördüğünüz gibi iki D gravür takım yolu bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.